Amanın dolmuş taşmış. Dolmuş da taşmış. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ya şahanesin, sağ ol.
Şimdi Barış Manço'yla girmemin sebebi şu. Aslında benim İstanbul'a gelmeme çok ciddi bir şekilde vesile olan yegane insandır. Ben Antalya'da animatörlük yaparken keşfedildim. Onlar tarafından. Bir klipte oynadım o dönemler. Sonra tabii animatörlük hayatım güzel başladı. Fakat enteresan şeylerle de son buldu. Kirişwort Oteli'nde 7 Cüceler oynuyoruz. Ama şefimiz bir dipsomaniydi. Bizim grup da dipsomaniydi zaten. Sabah dibine kadar buluyorduk içkileri. Bir şey, müzikal bir müzik geliyor. Kulisteyim ben, kuliste benim ayaklar gidiyor. Ama benim kulisten sahneye gitme halim yok. Bu ayaklar niye böyle gidiyor? Ayaklarım ezberlemiş şeyi ama ben sahnede değilim. Dedim, neyse dedim ya, hani hiç yokum. O gün öyle hiç kimse bir şeyin farkında değil. Herkes alkolik olduğu için kim nerede ne yapıyor falan hani. Fakat bu uyuz oluyorum, fotoğrafçılar var ya kulüplerde. Hani fotoğraflarınızı çekerler ya. <laughs> Şimdi abi sen fotoğrafçı.
Doğal olarak.
Bizim skeçleri normalde oyunları çekmez. Adamın çekeceği tutmuş. Böyle fotoğrafçının önünde bir sürü fotoğraf. 7 cüceler olmuş, 6 cüceler boy boy. Bir tane cüce yok. Kim o? Ben. <laughs> Müdür geçiyor. O gün de hiç geçmez adam ama geçiyor anasını satayım. Bir bakıyor ben yokum. Dedi ki bizim şef, Demetciğim dedi müdüriyetten çağrılıyorsun. Dedim hayırdır. <laughs> Git dedi. Gittim. Demet Hanım dedi biz size dedi hani müzikalde oynamanız için ve işinizi yapmanız için dedi para veriyoruz. Ama dedi fotoğraflarda görüldüğü üzere
Yoksunuz dedi.
yoksunuz. Dedim evet bir ufak bir unutmuşum galiba. Kovuldunuz dedi. Dedim çok sert olmadı mı?
Ne güzel.
Hani bir ikaz alsaydık önceden. Ne bileyim bir hani bir ikaz olur değil mi? Hani ikincisine çıkarız canım, sezon daha uzun. <laughs> Kovuldunuz. Tabii bizim bir MG ajansa bağlıyım. Ajansı aradım. Dedi ki Robinson Otel'e gidiyorsun Demet. Almanca çok iyi. Robinson Otel'de. Dedim ne yapacağım? Okçuluk yapacaksın dedi. Dedim uyar. Geçiyor. Bir tane herif getirmişler. Gerçekten Robinson herif. Böyle saç baş falan dağınık böyle hippie gibi. Bize diyor ki eğer bir gün diyor dağa giderseniz, lan biz niye dağa gidiyoruz? Dağa giderseniz ve okunuz bozulursa oradaki alet edevattan ok yapmayı öğrenin. Robinson Kulüp'te şey çağırmış. National Geographic ekibini çağırmış. Bizim Robinson'u çekiyorlar hocayı. Hoca manyak, kırığın önde gideni.
İşte anlatıyor. Bizim de işte artık provalar bitti, atışa geçtik, tamam mı? Herkes atıyor. Şimdi bunlar da çekimde. Tamam, ben bir atış yaptım. Benim ok gitti, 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 gitti. Sen git daha keçisini vur. Diye bir bağırıyor. Daha ulan her yer inliyor. Çekim, bütün ekip gitti falan filan. Bizim Robinson uçtu da. Paraşütçüler, maraşütçüler dedim ne oluyor lan? Lan dediler ne olsun, daha keçisini vurdun. Ben isteyerek vurmadım. Ya öğreniyoruz burada. Ata ata öğreneceğim, ben öğreneceğim. Diyorlar, daha keçisini kaldıramıyorlar, ameliyat edemiyorlar. Helikopter, helikopter gitti. O National Geographic ana sayfa. Kapak olacağım hiç oyuncular gelmezdi yani. Müdüriyet dedi çağırıyor. Dedim anladım. Ben dedim anladım. Hiç dedim müdür zahmet etmesin. Bavulumu toplar dedim ben giderim. Yok dediler, o kadar eğitim verdik gidemezsin. Ha dedim iyi, nereye gidiyorsun? Ki Robinson'a gideceksin. Oradaki kadroya ben işte bu bir gün dağda kalırsanız, manyaksınız ya dağa çıkarsanız, okunuz bozulursa, böyle saçma sapan bir sürü teknik anlatıyorum. Fakat bir sepet var ya, o oka attığın şey var ya. Abicim o 150 kilo. Normalde tekniği onun tekerlek gibi vuruyorsun, kendi kendine gidiyor, tamam mı? Arada bir duruyor, sen gidiyorsun tutuyorsun. Tam ittiriyorum, ittiriyorum, öğretiyorum çocuklara, ittiriyorum, ittiriyorum. Sen o saman mı? Üstüme bir düş. <laughs> Gözümü açtım, hastanedeyim. Coğrafi karşımda. Dedim siz kabus musunuz lan? Nereye gitsem karşımdasınız. Dediler ki müdür çağırıyor. <laughs> Müdüre karşı benim bir alerjim oldu. Müdür deme bana. Dedim ne olacak? Dediler ki 9-7 zedelenmesi var. Ayağınızda kırık var. Hani alçıya alacaklar. 1,5 ay dedi istirahat edeceksiniz. Dedim otelde mi? <laughs> Yok dediler evde. Keşke dedim otelde olsaydı.